Evet arkadaşlar, bugün Renault 19'la beraberiz. 2001 model aracımız. Gördüğünüz gibi ve araç sadece 88.000 kilometrede. Bugün sizlere bu aracı göstereceğim ve gerçekten kilometre cimrisi bir araç. 2001 yılından beri neredeyse şu an 20 yıldır sadece 88.000 kilometre yol yapmış bir araç. Aracımız 1.6 RT Alize ve hiçbir zaman LPG takılmadan kullanılmış bir araç. Gördüğünüz gibi beyaz bir renge sahip. Araç benzinli olarak kullanılmış. Alize model, yani bu araçlarda en full model olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi. Araçlarımızı yine aynı şekilde jantı, fabrikasyon. Gördüğünüz gibi burada da RT Alize kullanılmış. Gördüğünüz gibi. Aracın ön şekli bu şekilde. Yine Renault'un eski amblemi, yani şu anda eski amblem olarak kullanılıyor. Gördüğünüz gibi amblemde panjurun orta kısmına konumlandırılmış. Aracın sinyal farları gördüğünüz gibi bu şekilde. Aracımız benzinli ve gerçekten çok sessiz çalışıyor yılına göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde dikiz aynaları da içeriden ayarlanıyor. Araçta cam rüzgarlığı var. Bunlar yine dediğim gibi sonradan taktırma. Arka tarafında yine şu şekilde bir spoiler. Gördüğünüz gibi aracı çok şık göstermiş gerçekten. Gördüğünüz gibi arka kısmı da bu şekilde tasarlanmış. Araç dediğim gibi zaten 2001 model bir araç. Yılına göre çok düşük kilometrede olduğu için sizlere yine bu videoda göstermek istedim. Yine Europa yazısını görüyorsunuz ve Renault 19 yazısı aynı şekilde. Bu yine fabrikasyon. Ve 90 beygirlik bir güce sahip araç. Şu şekilde bagajını gösterebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi biraz dağınık bagaj. Stepnesi yine bagaj havuzunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İç kısma geçecek olursak yine size iç kısmı da göstereceğim aracın. Ve son şekilde dışını da bu şekilde tamamlayalım. Yine dediğim gibi şu şekilde fabrikasyon olarak tamamlamışlar. Gördüğünüz gibi. Evet, aracın iç kısmında görüşmek üzere arkadaşlar. Dış kısmında bu kadar.
Evet arkadaşlar, aracın içindeyiz. Gördüğünüz gibi sürücü kısmındaki camla yolcu kısmındaki cam otomatik. Şu şekilde size kilometresini göstermek istiyorum. Araç 88.612 kilometrede sadece. Gördüğünüz gibi. Yine çok yıprandığı için kılıf takılmış aracın direksiyonuna. Tabii ki o kadar yıl kullanıldıktan sonra. Gördüğünüz gibi kalorifer, klima mevcut araçta zaten. Küllüğünü de şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi zaten neredeyse hiç kullanılmamış. Bu şekilde. Yine manuel araç. Gördüğünüz gibi bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi bir de burada ışıkları yine mevcut. Gördüğünüz gibi. Araçta yine bu şekilde. Herhangi bir tabii ki de sadece yolcu kısmında var. Ayna. Zaten koltukların diriliğine bakınca gördüğünüz gibi baldır destekleri bile hala sapasağlam duruyor araçta. Ne kadar yıl geçerse geçsin tabii ki bir arabayı ne kadar iyi kullanırsanız o kadar da daha iyi olabiliyor araç. Görüntü olarak da, şekil olarak da, dirilik olarak da gördüğünüz gibi. İsterseniz arka kısmına geçelim. Bu arada bu şekilde de gördüğünüz gibi videonun ön kısmını tamamlıyorum sizler için. Evet arkadaşlar, arka camlar yine dediğim gibi sizler için manuel olarak kapatılıyor araçta. Gördüğünüz gibi yine arka koltuklarında gerçekten diriliğini görüyorsunuz. Bu araçta en çok şaşırtan beni koltukların yatmasıydı. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde ön kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi hoparlörler burada mevcut. 2 adet. Bunlar fabrikasyon yine dediğim gibi. Ve araçta şu şekilde göstereceğim sizlere. Burada gördüğünüz gibi bunu çektiğinizde aracın koltuğu yatıyor. İki tarafta aynı şekilde. Normalde bunlar da yokmuş diye duydum. Gördüğünüz gibi burada da ışıkları yine aracın mevcut. Bu şekilde arkadaşlar, isterseniz sürüşe geçelim ve aracı sürüşte nasıl gidiyor, hızlanması nasıl, onları inceleyelim. 90 beygirlik bir gücü karşılıyor mu onlara bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracın sürüşündeyiz. Gördüğünüz gibi araç şu an çalışır vaziyette, iç yalıtımı gayet iyi. Zaten ki benzinli araçlarda yine içeri çok ses almaz motor sesi ama yine yılına göre gerçekten gayet iyi şekilde yalıtım mevcut araçta. Deposu 55 litrelik bir depo benzin. Yine dediğim gibi sizlere.
Aracın vites geçişleri gerçekten çok yumuşak. Yani kilometresinin düşük olmasından da tabii ki bu etkiliyor. Şu an önümüzdeki kasisteyiz. Yine sarsıntıyı, süspansiyonları da yine yılına göre gerçekten gayet iyi. Gördüğünüz gibi şu şekilde size göstereyim. Gördüğünüz gibi yalıtımı gerçekten gayet iyi arabanın. Bu şekilde sizlere gösteriyorum. Birazdan arabanın hızlanışını falan göstereceğim sizlere. Daha iyi bir yola çıktığımızda. Araç içeri ses alma konusunda gerçekten çok az ses alıyor. Bu şekilde yine hızlandığımızda bakın şimdi aracın hızlanışını, gaz tepkimesini falan göreceksiniz şu an. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kaç kilometre? Yaklaşık 100 kilometre hızla gidiyoruz şu an. Araçta herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu araçta yine benzin olduğu için tabii ki de atik bir araç. Ancak kilometresinin de düşük olması gerçekten aracın bu atikliğini etkiliyor. Özellikle de benzinli kullanılması etkiliyor. Herhangi bir şekilde LPG takılmamış araç, yorulmamış bir araç. Bu araçta dediğim gibi yine alacak olursanız yaklaşık bu kilometrelerde şu an ilanlarda 50 bin, 60 bin, 70 bin civarlarında seyrediyor. Tabii ki kilometresini biraz yüksek şekilde bakarsanız bu aracın motorları da çok sağlam olduğu için gerçekten herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Parçaları da gayet ucuz olduğundan zaten özellikle Karadeniz bölgesinde köylerde gerçekten bu araç çok tercih ediliyor. Evet arkadaşlar, bu kadar videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda istediğiniz araçlar varsa yorumlarda belirterek diğer araçlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.